Yaş 35 Yolun yarısı eder Dante gibi ortasındayız ömrün Delikanlı çağımızdaki cevher Yalvarmak, yakarmak nafile bugün Gözünün yaşına bakmadan gider Şakaklarıma kar yağdı ne var Benim Allah'ım bu çizgili yüz ya gözler altındaki mor halkalar neden böyle düşman görünürsünüz Yıllar yılı dost bildiğim aynalar Zamanla nasıl değişiyor insan Hangi resmime baksam ben değilim Nerede o günler o şevk o heyecan Bu güler yüzlü adam ben değilim Yalandır, kaygısız olduğum yalan. Hayal meyel şeylerden ilk aşkımız, hatırası bile yabancı gelir. Hayata beraber başladığımız, dostlarla da yollar ayrıldı bir bir. Gittikçe artıyor yalnızlığımız. Gökyüzünün başka rengi de var mı? Geç fark ettim taşın sert olduğunu Su insanı boğar Ateş yakarmış Her doğan günün bir dert olduğunu İnsan bu yaşına gelince anlarmış Ayva sarı Nar kırmızı sonbahar Her yıl biraz daha benimsediğim Ne dönüp duruyor havada kuşlar Nereden çıktı bu cenaze? Ölen kim? Bu kaçıncı bahçe gördüm tarumar. Neylersin? Ölüm herkesin başında. Uyudun, uyanmadın olacak. Kim bilir nerede, nasıl, kaç yaşında. Bir namazlık saltanatın olacak. Taht misali o musalla taşında. Thank <laughs> you.